Mirax!
Hey, neler oluyor burada? Biz neredeyiz ve ne yapıyoruz?
Mirax vuruldu. Gözün kör mü? Hiçbir şey görmüyor.
Oh canıma değsin, iyi ki vurulmuş.
Her şey senin yüzünden oldu. Of, her neyse Oliver, Mirax'ı ve suyu götür taşımama yardım et. Suyu sen al, ben de Mirax'ı taşıyayım. Hemen buradan gitmeliyiz.
Ne olmuş buraya? Neyse, B planına geçelim.
Merhaba, ben bu okulda yeniyim de acaba sizinle arkadaş olabilir miyim? Tabii ki de olabilirsin. Hem okulumuza hoş geldin.